Serkan Fıçıcı Akşam Gazetesi. Kılıçdaroğlu'nun sakladığı aday kim? Bizzat kendisi. Nasıl? Kılıçdaroğlu kendisini saklıyor. Niye? Yıpranmamak için. Kim yıpratacak? Akşener. Baksanıza. Yine aynı şeyi yaptı. Mansur Bey de Ekrem Bey de tüm seçmenlerin sevgisi saygısı var dedi. Hep diyordu, yine söyledi. Yani Kılıçdaroğlu sevilmiyor demeye getirdi. Bununla da yetinmedi. Üstüne masadaki arkadaşlara da söyledim. Eğer bu iki arkadaşımızdan biri gösterilirse evet diyeceğiz. Sözlerini sarf etti. Bütün bunlar ne zaman oldu? Kılıçdaroğlu'nun günlerdir davul zurnayla reklamını yaptığı vizyon belgesi şovundan hemen önce. Alkolü fazla kaçırıp düğünde rezalet çıkaran hayırsız akrabalar vardır ya. Neyse. Peki Akşener'in zaman ayarlı sözlerinden ne anlayalım? Çok net. Kılıçdaroğlu'na vizyon belgesiymiş, Amerikalı danışmanmış, şuymuş buymuş. Geç onları. Boşuna uğraşma, aday olmayacaksın deniyor. Buraya dikkat. Tüm bunlar Kılıçdaroğlu'na henüz adaylığını açıklamadığı halde yapılıyor. Bir de ilan ettiğini düşünün. Tekme tokat saldıracaklar herhalde. Kemal Bey'in adaylığını saklamasının da ne yapsın? Peki, tüm bu gizem, gerilim dizisi tadında devam eden muhalefet içi entrika seanslarının asıl sebebini biliyor muyuz? Bence hayır. Ve sanki mesele aday değil. Muhalefetin içinde HDP'nin dışarıdan desteği sayesinde ve altılı partinin ortaklığıyla kurulacak koalisyon hükümeti pazarlığı sertleşiyor. CHP ve İYİ Parti dışında %1'lik ortaklar pastanın neredeyse yarısını istiyor. Biri Cumhurbaşkanını kukla gibi yöneteceğiz diyor. Diğeri hem milletvekili hem başkan yardımcısı olacağız diye konuşuyor. Bildiğin salata, ortaya karışık alevli. Biz işin adaylık kavgası görüntüsünü izliyoruz. Oysa hepsi birbirine muhtaç. Ayrılan buharlaşacak ama karşılıklı nazlar, kaprisler, olmayanı paylaşma hırsı. Kime ne alacak? Seçime şunun şurasında göz açıp kapama süresi kadar mesafe kalmış. Muhalefet için neleri tartışıyoruz? Vizyon bu. Belgesi olsa ne yazar? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.